Yeni bir hikaye yazmamız gerektiğini söyledik. Yani dolayısıyla Silivri Belediyesi'nin şu an mesai arkadaşlarına tek kuruş borcu kalmamıştır elhamdülillah.
Sayın Devlet Bahçeli'nin Türklük aşkını, Turan ülküsünü sorgulamak P K K ile kol kola gezenlerin de haddi değildir.
Yılın Belediyesi, Silivri Belediyesi. Belediye Başkanımız Sayın Volkan Yılmaz.
Maalesef ki kırmızı plakalı taksi sahipleri Çevre Bakanlığı'ndan yine şartsız ve hiçbir şey beklemeden iki tane daha kamyon gelecek. Kart vizitinde ne yazarsa yazsın, abisi, amcası, dayısı kim olursa olsun bu kaçak yapıları yapan kişilerin yapılarının hepsini, tamamını tek tek bir bir yıkacağız. H D P red oyu verdi, İYİ Parti red oyu verdi, Cumhuriyet Halk Partisi red oyu verdi. Nasıl düzelteyim? Siz kendinizi düzeltmezseniz ben sizi nasıl düzelteyim İbrahim Bey? Onun için siz bu saatten sonra Silivri Belediyesi'ni rüyanızda görürsünüz.
Hayya ala hayril amel.
Geleceğiniz varsa göreceğiniz de var deriz.
Biliyoruz.
Ama yok öyle bizi...
Evet, evet.
Fiş fiş yok. Uslup, kaba bir uslup. Fiyat yirmi lira, ispat sekiz lira. Nasıl olacak? Shopping shop dediniz Tarık Bey. Tam olarak ne demek shopping shop? Bulamadınız. Buradan Silivri'nin kalesinden Türk tarihini yanlış okuyarak Gazi Mustafa Kemal Atatürk'le Sultan Alparslan Han'ı karşı karşıya getiren köhne zihniyete sesleniyorum. Metehan da biziz, Atilla da biziz. Sultan Alparslan Han da biziz, Fatih de biziz. Yavuz da biziz, Kanuni de biziz. Ya istiklal ya ölüm diyen Gazi Mustafa Kemal Atatürk de biziz.
Biz büyük bir aileyiz. Anımız bir, acımız bir, adımız bir. Kuzeyden güneye, doğudan batıya. Biz büyük bir aileyiz. Biz Necip Türk milletiyiz. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Belediye Başkanımıza teşekkür ediyoruz.